Sultanlık kılıcını kuşandığımda evvela sahip olmayı değil, vazgeçmeyi öğrendim. Devletim için evlattan, yardan, serden geçtim. Gündüz oturmadım, gece uyumadım. Zulmün karanlığıyla örtülen gözleri bir uyanışa hazırlamak için.
Bu kılıç her zafere yetişemese de neslimizin önünü açacaktır. Bilin ki hakla çarpan kalpler cihanda var oldukça hak galip, batıl zail olacaktır.
Zira bu korku dolu gözlerinizde kalan son şey Sultan Melikşah'ın sureti olacak.